Merhaba, bugün İzmit'e gideceğiz beraber ve ben e, şeyi çok seviyorum. Mavi mavi mavi, beyaz beyaz beyaz. O şekilde şeyler yapmayı çok seviyorum. O yüzden bugün şunu kullanmak için full mavi giyineceğim. Araya beyaza serpiştirebilirim, emin değilim bu konuda. E, İzmit'e Gizem'le gideceğiz. Yani canım çok sıkıldı. Aslında normal K P S S iki gün var. Yani bugün de saymazsak hatta bir gün var. Ama dedim ki yani yapacak bir şey yok. Çünkü artık çalışmak istemiyorum. Çok da çalıştım söylenemez ama cidden çok sıkıldım. O yüzden de İzmit'e gideceğiz. mister D N A'ya falan gideceğiz ve katık yiyeceğiz. O yüzden de çok mutluyum. Podcast'ımı açacağım. Bir yandan da siz de beni izleyin makyaj yaparken.
Hoş geldin. Bu bölüm sağlıklı sınırları konuşacağız. Ve sağlıklı sınırlar aslında bizim bir başkasını ikna etmeye çalıştığımız bir şey değildir. Çabasız bir şekilde doğru adımları atarak nasıl istediğimiz sonuca varabiliriz? İlişkilerimizde istediğimiz yakınlığı ve uzaklığı sağlayabiliriz. Bunlardan konuşalım istiyorum. Hemen bölüme geçmeden önce
<laughs> Bugün o kadar farklıyız ki Gizemcimle.
Ben biraz fazla sıkıldım.
Kendisi hayır.
Neyim?
Sen, ben la la la'yım, sen neydi, bir tane daha vardı. Okey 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 evet.
Okey, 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 okey.
Kendisi öyle.
Ok, ok, ok.
Ben de böyle oldum.
Bakın benim Converse'lerim siyah, onunkiler bej mesela.
Evet. Kanka açı o kadar açı o kadar kötü ki ve şu an şu şurada bir Burada bir et.
Senin bu şekilde durman gerekiyor.
<laughs> Et yığını. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Biz şu an katık yemeğe geldik. Yani Kocaeli'nin tek güzel yemeği olan.
Arkadaşlar Kocaeli'ye gelirseniz ilk başta Çoban Katı'ya uğrayın. Sonra evinize gidin.
<laughs> Başka bir yer yok burada şey yapacak.
Daha hiçbir şey yok.
Bugün siz alışveriş yaptık ama ben göstermedim. Kötü bir YouTuber olduğum için.
Evet.
Kötü bir YouTuber'lar her şeyi çekmezler, sadece belli şeyleri çekerler. Kardeşime böyle bir şey aldım.
İçi stickerları.
Dünyanın, dünyanın en iyi ablasıyım. Bence.
Ben yirmi bir yaşındayım ama çok kıskandım.
Bu ne? Sanki bana olacakmış gibi böyle bir şey aldım.
Bunu taksana ya şimdi.
Tamam.
Şimdi deneme videosu.
Adam benden otuz beş lira yerine üç yüz lira çekmiş olsa ya, ben de kafayı yesem de çıldırsam.
Sır. Çarmımı takayım. <laughs>
Ay ne kadar çirkin oldum ben.
Ama önden saçlarını falan çıkarman gerekiyor galiba.
Arkadaşlar
<laughs>
çirkin oldum amına koyayım ya.
Ama çok çirkin oldum. Bence şu an gözümüz alışmadığı için biraz ben alıştı gibi hissediyorum. Şu an tenis oynamaya gitmelisin. <laughs> Birazdan raketle falan.
Haritada karşıdaki çok çirkin oldum. Aslında yüzüm de güzel de niye böyle oldu?
Bir şey söyleyeceğim. Bence alışmadığın için. Çok da kötü gözükmüyor şu an. Buraya şuraları.
Bence ben bunu tam ayarlayamam. Bunu tam ayarlarsam tam
Evet, bunu tam ayarlaman, öndeki saçlarını falan güzel yapman lazım.
bence otuz beş lira için maksimum verim olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Sen de yeni şeyini göster Gizem. Şarmını göster.
Çok heyecanlıyım çarmım için.
Çok şey almışız. Kahve de aldım anneme.
Bakın.
Şöyle yap. Gizem'in ojelerinin güzelliği şaka mı?
Gözükmüyor anasını satayım.
Arkadaşlar iPhone'un tam yine netlemiyor. Bunun bir
Ya burada bir kedi var işte. Benim kedim var Maşa. Normalde siyah bir kedi değil ama yani böyle bir kedi bulduğum için bunu aldım.
siyah bence maşa.
Bunu buraya takacağım.
Burada çıkartmalar aldık.
Evet, ben de aldım, çantamda duruyor.
Çok güzel. Gizem de buna benzer. Hangisine benzer aldı? Şuna benzer mi almış? Öyle bir şey aldı.
Aa.
Şu anda katıklarımız geliyor. O yüzden kapatmak zorundayım.
Ay.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya. Şunun güzelliğine bakın. Bir de bu güzelliğe bakın.
Yeni kent.
<laughs> Arkadaşlar biz köyümüze döndük.
Bizim Kocaeli'de en sevdiğimiz mekan, mahallemiz.
Yeni kentimiz.
Evet, dağda olsa da hala seviyoruz.
<laughs> Bu arada biz aslında merkezden çok uzağız ve normalde burayı köy olarak tanıtıyoruz.
<laughs>
Ama burası cidden çok güzel bir yer.
Arkadaşlar havası bile bir farklı.
<laughs> Evet. Ya bakın İzmit cidden güzel. Denize de güzel değil. Hatta bence burası genel olarak güzel. Değil mi?
Şimdi karanlık bir yere gireceğiz.
Evet, o yüzden.
O yüzden görüşürüz.
Sabah sınavım var. O yüzden e, öncesinde aldığım notları okuyacağım sanırım. Bunu yapmayı öğrendim. Hatta hemen size gösteriyorum. Çünkü yani bunu yapamamıştım. Hemen şöyle. Bir dakika, göremiyorsunuz. Ama nasıl dökülüyor? Şimdi kahve eşliğinde birazcık okuyacağım. Ajandamı yazacağım. Sonra da günü kapatıyoruz. Arkadaşlar günaydın. Anlık K P S S tayfa K P S S'ye gidiyor.
Kahvemi de içemedim.
Abi boş boş şuraya çek.
Seni YouTube'a ekleyeceğim.
<laughs> Ekleme.
<laughs> Ama anladık mı peki? Çünkü yoksa tekrara ihtiyacın var mı? İstersen böyle birazcık daha şey yapabilirim. Başka hocadan da dinletebiliriz sana eğer biraz şey olduysa. Çünkü soruyu da yapamamışız ya. Tekrardan merhaba. Şu anda benim nasıl çektiğimi görüyorsunuz. O yüzden şöyle biraz yapalım. Şu an ben e, bir düğüne gidiyorum. Ama bu düğün benim yaşıtlarımdan birisinin düğünü. E, benim bir yakın arkadaşım değil, arkadaşımın arkadaşı. O yüzden çok abartmayacağım. Ama cidden şu an yaşıtlarımın düğünü olması, ne ara bu seviyeye geldik ve şu an e, en yakın arkadaşım, onun sevgilisi ve ben düğüne gidiyoruz. Yani Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Ee, iki tane seçenek var bu arada. Kesinlikle şu altı giyeceğim. Çünkü tam bu renkte yine bir topuklum var. Onunla beraber giyeceğiz. Ya bu üstü giymeyi düşünüyorum ya da ki bu biraz böyle boğazlı. Ya da şöyle bir tek omuz var. Bunu giyeceğim şimdi. Büyük ihtimal bunu giyecek gibiyim. Çünkü bence bu biraz boğdu gibi geldi bana. Yani kolye falan takacağım ama biraz boğdu. Sonrasında saçlarımı da şöyle hemen gösteriyorum. Ya böyle topuz yapacağım. Ya da şöyle iki yan böyle ayırıp böyle topuz yapacağım. Yine bu da böyle olup böyle topuz yapacağım gibi duruyor. Şimdi bunu da giyelim. Ondan sonra yine bir bakalım. Şimdi saçlarımı yaptım. Bu arada saçlarım için o kadar çok uğraştım ki anlatamam size. Ee, bunu takacağım. Şöyle küpeler. Ya size de oluyor mu bilmiyorum ama yani saçlarımı bağladığım zaman bir tık daha kendimi özgüvensiz hissediyorum. Yani sanki saçlarım açık olduğu zaman daha salım salım gibi geliyor. Bu arada K P S S hakkında hiç konuşmadık. Benim K P S S'm güzel geçti. Ee, zaten erkek arkadaşımla girmiştik. Onunki de güzel geçti. Ya aslında neden girdim? Neyi amaçlıyorum? Hiçbir fikrim yok bu arada. Çünkü hayatımda şu an e, zaten iş alanında belli bir yükselmeler ve belli farklılıklar var. E, Kant Akademi'de şu an halihazırda iki tane görevim var. Hatta üç görevim var yani koçluğu da sayarsak. Ve zaten onlar varken bir de böyle bir şeye vakit ayırabilir miyim yani memurluk gibi bilmiyorum. Çünkü aslında amacım şeydi, memur olup ondan sonra yükseltme sınavlarına girip avukat olmak orada. Ama ondan da emin değilim açıkçası. Ya belki de kişisel bir tatmindir. Çünkü belki de girmesem diyecektim ki neye girmedim. Çok basit bir sınav. Ve cidden basit bir sınav. O yüzden girmek istedim. Ama bir yandan da şu an zaten inanamayacağınız kadar yoğunum. Yani Kant Akademi'de girdiğim işi çok seviyorum. Ekibi de çok seviyorum. Aynı zamanda bence hepsi çok iyi insanlar ve tatlılar. Ama biraz yoruluyorum bence. Yani çünkü müşteri hizmetleriyim orada ve sürekli e, telefonda olmanı gerektiren bir iş bence. Yani sürekli bir iletişim halinde olman gerekiyor. Ve onu da geçiyorum. Tekrardan girip check etmen gerekiyor. Onu düzeltmen gerekiyor. O yönden bence bir tık e, şey bir iş, zor bir iş. Normalde eski görevim demeyeyim de e, önceki görevim şey içerik yazarlığıydı. İçerik yazıyordum. Hala da yazıyorum. Yani bir yandan da o da devam ediyor. O ama mesela kendi e, boşluklarıma göre mesela oturup yani çoğu şeyi bitirebileceğim bir görev. Ama bu böyle daha çok gününü e, hapseden ve sürekli iletişim halinde olman gereken bir şey. Mesela şu an bile yazıyorlar. O yüzden zorlanıyorum. Bir yandan şey gibi geliyor. Mesela şu an e, iki gün sonra yirmi bir yaşıma gideceğim ve para için ve böyle hani kişisel kariyer için bu kadar kendini zorlamanın doğru mu olduğunu bilmiyorum. Çünkü yaşlarımız çok genç ve yani ya bu yetersizlik hissiyle de aynı zamanda sadece böyle boğuşabiliyorum bu arada. Yani başka İşte durduğum zaman, hiçbir şey yapmadığım zaman kendimi çok yetersiz ve eksik gibi hissediyorum. Sanki geride kalmış gibi. Açıkçası bu e, finansal özgürlüğü de hem kendim e, param olsun için istiyordum. Hem de İngilizce kursuna girme, gitmek için istiyordum. Çünkü cidden orada eksik olduğumu düşünüyorum. Öyle yani. Şimdi bunların hepsi birleşince ne yapacağım bilmiyorum. Bir yandan hem çok kendimi e, yorgun hissediyorum. Bir yandan çok tatmin hissediyorum. Ya bu ikisi galiba birlikte olan şeyler. Ama bilmiyorum. Şu an güzel devam ediyor. Kant Akademi cidden yani hoşuma gidiyor bence. Çünkü çok fazla bilgili insanlar, çok fazla şey biliyorlar bence ve e, cidden koçluk dünyasında güzel yer edinmiş insanlar. E, birazcık ama yoruluyormuşum gibi hissettiğim doğru. Umarım halledebilirim. Okul daha başlamamasına rağmen okulum haftaya başlıyor. O zaman ne olacak hiçbir fikrim yok. Ama şimdilik bu kadar. Ben makyajımı yapıyorum, siz de beni izliyorsunuz. Şarkıyı çok seviyorum.
Beni anlarsın. Yalanlarla.
Israr ettiğim zaman çok faydalı. Böyle e, ne diyeceğimi bilmiyorum, bazen ne konuşacağımı bilmiyorum. Aslında e, bir tane podcast geçmişim var. Bir tane çektim. Çünkü devamını getiremedim. Sebebi yine aynısı, mükemmelliyetçilik. Acaba iyi oldu mu, iyi olmadı mı? Yani iki üç tane Mesela kötü yorum duyduğumda bile e, podcast'ım hakkında işte çok hızlı konuştuğumu söylediler, kelimeleri yuttuğumu söylediler falan. Hani böyle ufak şeyler bile beni geri çekmek için, yani mükemmel olmaması ki olamaz ki zaten. Yani şu an yaptığım hiçbir şey mükemmel değil. E, mükemmel olmaması ya da bir şeylerin kusurlu olması hemen beni geri çekiyor. Yani hemen e, win-win olmak istiyorum. Demek istediğimi anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Zaten aynı şeyde yaşıyorsak, Türkiye'de yaşıyorsak çoğunuzun hissettiği duygular bence. O yüzden de çok böyle normal hayatımdaki gibi buraya da davranamıyorum. Bilmiyorum insanlar nasıl yapıyor bir fikrim yok ama yani normalde daha böyle neşeli ve daha böyle konuşmayı seven bir insanım. Burada sanki daha ciddi duruyormuşum gibi hissediyorum. Ama dediğim gibi aslında öyle değil. Yani ve şu an ellerime bakın. Bu arada şey yapsam mı yapmasam mı bilemedim. İki tane yapıyordum normalde bu kolyeyi ama sanki fazla gelirmiş gibi de geldi. Yani o yüzden yapmayacağım sanırsam. Ellerim çok kötü oldu. Şimdi birazcık ışıldayacağız. Şöyle şundan. Lütfen bana birisi. Bu arada doğum günüm iki gün sonra ve sizinle doğum günü pastamı yapacağız. Normalde bizim evde her zaman doğum günleri kutlanır. Yani böyle inanılmaz bir kutlama olmasa bile kutlanır yani. Kesinlikle bir tane pasta alınır herkesin doğum gününde. Benimkinde de alınacak ama ben sanırım kendim yapmak istiyorum. Hem sizinle yaparız hem de güzel olur diye. Bir tane tarif buldum, onu yapacağım. Ki keza ben e, yapmayı da çok seviyorum. Bu arada abartıyor muyum şu an? Sizden oradan bakayım derken birazcık saçma sapan yaptım sanırım. E, kendim yapmayı da aşırı seviyorum. O yüzden de yapabiliriz. Ve yani açıkçası hem o videoda yirmi bir yaşın hakkında bir şeyler konuşmak istiyorum. Hem de böyle e, doğum günü pastamı yaparız, biraz çekeriz ederiz. Ve zaten büyük ihtimalle arkadaşlarımın hiçbir yanında olmayacak. Zaten çok fazla da arkadaşım yok. Sadece e, yakında çok çok az arkadaşım var ve o yüzden de yani biz, ben, ailem ve siz birlikte oluruz diye düşünüyorum. Bu arada bence bitti. Yani güzel olduğunu düşünüyorum. Sadece şu topuz çok sinirimi bozdu. Hiç istediğim gibi olmadı. O yüz saat uğraştım bu arada buna. Ve güneşi de batırdık. Ve güneş o kadar güzel batıyor ki anlatamam size. Ee, şimdi gidiyorum ben. Ee, birilerini evlendirmemiz gerekiyor sanırsam. Orada da çekeceğim. Oynadığımız falan çekeceğim. Ama şu ilk önce topuzumu halletmem lazım. Böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Öpüyorum. Düğünde görüşelim.